Lan frene basma oğlum. Ak git işte, ak git. Lan yapma lan, bas bas. Bunun motoru bozuldu galiba Yasin. Gitmiyor, gaza basmıyor. Birincimiz bu ya. Belliydi oğlum birinci oldu.
Vallahi bizim bir tane koltuk vardı, ona ne oldu?
Koltuk bıraktı koltuğu. Bak geliyor arkada, takla ata ata geliyor. Bak gelişe bak, gelişe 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 gelişe.
He.
Normal gelen yok arkadaş. <laughs> Nereye gidiyorsun sen, nereye? Nerede öbürü, nerede? Bak o da geliyor, bak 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 gelişe bak. Oh maşallah maşallah. Bir tane normal siren olsa dişimizi kırmayalım da lazım olur gene de. Bu ne oğlum lan? <laughs> Kazandı kazandı.
Ondan sonra da engel yok herhalde abi.
Engel var gibi de anasını satayım, bir dakika. Aldı mı? Şuraya geç, okey. Geç lan, geç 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 geç. Sakın durayım deme. Geç. <laughs> Geçti. Oha öbürü. <laughs> Öbürün gelişe bak oğlum.
<laughs> Bu da geçti abi.
Lan ne yapıyorsun? Manyak adam. Vallahi geçti. Kalite edition kardeş. Görüyorsun değil mi? Bunlar nasıl kalite oldu? Herkese merhaba, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi çok efsane bir seriye an itibariyle giriş yaptık dostlarım. Çok eğleneceğimizi düşündüğüm bir seri çünkü arabalar çok eğlenceli olacak. Dostlar şu anda gördüğünüz tam 5 tane araba. İlk olarak oyun arabalarını yapıyorum her zaman gibi ama ilerleyen dakikalarda modlu arabalar da olacak, bilgisini vereyim. Bu gördüğünüz arabalar random bir şekilde, yani gelişi güzel bir şekilde modifiye yapacağız öncelikle. Nasıl yapacağız? Mod ile yapacağız. Modda ben diyeceğim ki dostlar şu arabayı bir değiştir diyorum. Mod o arabayı değiştiriyor. Nasıl mı? Aha şöyle bak göstereyim hemen. İlk arabamız burada mesela. Bu aracı şuradaki mod menümüzü açıyoruz ve randomize basıyoruz. Şu an itibariyle araba yeniden yapılan. Oy bu ne? Oğlum bu ne, bu ne? Bayağı güzel oldu. Şu anda bu bütün arabaları böyle yapacağız ve şu gördüğünüz bayırda gidecekler ve en sona kadar ulaşmaya çalışacak. Fakat bu yollar normal değil. Gördüğünüz gibi borular var. Efendime söyleyeyim. Şurada ne var? Bak burada başka borular var. Burada şöyle tuzaklar var. O tuzakları geçtikten sonra burada yanan maddeler var. Bu yanan maddeleri geçtikten sonra şurada süspansiyon zorlayacak şeyler var. Artık ne var neler var. Kim bakalım önce daha uzak gidecek onu ölçeceğiz. Ama şöyle bir şey yapacağım. Burada şimdi çoğu araç geçemeyeceği için bakın şu modu yapacak arkadaşlar için söyleyeyim. Şu gördüğünüz bölümleri biraz yükseltmeniz lazım. Tamam bak bunu yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. F1 menüsünden şu gördüğünüz kısmı birazcık yükseltirseniz arabalar burada daha rahat bir şekilde geçebilir. Haberiniz olsun, ya da şöyle biraz daha yükseltebiliriz, tamam mı? Çünkü öbür türlü burada takılıyor arabalar. Haberiniz olsun, geçelim. Bunu göstermek için istedim çünkü bundan sonra ufaktan rehber tarafından videolarda video göstereceğim. İlk arabamızı yaptık. Şimdi sırada ikinci arabamızı yapacağız. İkinci arabamız da bu. Şu arabamızı hemen yaptıralım. Şöyle oh mis gibi. Ananı satayım. Arabaya buzdolabı yüklediler. <laughs> Kimine polis freni kimi tam benlik yeşil yeşil.
Bu tam senin araban.
Bak ne güzel. Doğayı seviyoruz. Üçüncü arabamızda ise bakalım ne gelecek. Üçüncü arabamız ananı satayım.
Oy.
Oğlum bu biraz büyük oldu lan. <laughs> <laughs> Yazıktır lan.
Yok ya, bu lavdan kolay geçer bu.
Vallahi artık yapacak bir şey yok. Neyse şunu da geçelim, sıradaki aracımız. Bu arada bazı araçlarda motor oluşturmuyor. Motor oluşturmazsa onu motor oluşturana kadar devam edeceğim. Arabanın tipe bak. Anasını satayım. Bu nasıl bir tip oldu ya? Vay arkadaş, premium tipsiz oldu. <laughs> Son aracımızda bu, şu araçta özellikle çok sıkıntı var. Aha motor geldi. Vallahi geldi. İlk defa bu arabayı tekte motor getirdik. Neyse şu an itibaren yarış araçları hazırlandı. Şöyle göstermek gerekirse ilk arabamız tamamen çok tatlı bir araba bence. Şöyle harbi güzel oldu ha. Harbi güzel oldu. Özellikle arka jantı beni benden aldı. Bayağı güzelmiş. İkinci aracımız bu şekilde Mokoko Edition.
Yani.
En sevdiğim, en sevdiğim. Üçüncü aracımız şöyle limuzin paket ama arkadaki, sen bunu mu tutuyorsun?
Ben bunu tutuyorum.
Oğlum BMW jantı takmışlar lan arabaya.
Tabii.
Oğlum <laughs> limuzine BMW jantı takmışlar.
Ne olacak abi, olsun.
Ön tarafa da şey neydi bu, garip bir jant. <laughs> Dördüncü bir üstüne su tankı koymuşlar. İçi boştur diyeceğim de bunu koyan adam içinde doldurmuştur diye tahmin ediyorum. Öndeki janta bak, bisiklet lastiği mi lan bu, neyse. Beşinci aracımızda şöyle değişik bir şey. Oğlum ön lastik okey de arka lastik çok küçük olmuş ya. Bakalım hangi araba yenecek. Absürt deney başlasın. An itibariyle araba yarışa başladı. Hadi bakayım, ben şöyle birinci arabadan geçiyorum. Şu anda itibaren şöyle izlemeye başladım. En öne geçen arabadan arkaya doğru bakacağım bu arada. Haberiniz olsun. Ya da sıralamayla geçebiliriz derken arabanın motoru patladı galiba. Üçüncü ligde bu araç geliyor. Evet, ilk arabanın motoru patladı. Evet, motor patladı. Vay arkadaş, senin yapacağın işe tüküreyim.
Evet.
Arkadan geliyor bizim oğlanlar da. Bunlar kaza yapacaklar büyük ihtimal. Sen ne yapıyorsun? Geri geri limuzin çok merak ediyorum. Limuzin ne halde? Limuzin şu anda birinciliğe doğru gidiyor. 220 ile yardır paket gidiyor. Çok uzun bir paket oldu. Limuzin. Ya uçuyoruz oğlum. <laughs> Birinci olur gibi limuzin lan. Öndeki yakında uçar diyecektim. Limuzin.
İnşallah inşallah.
Araya düşerse mokoko diyecektim. Geçti mi geçti. Bunlar daha yeni başlıyor ya. Sen ne yapıyorsun dayı? Sen niye o kadar durdun? Ne yaptın? Sırtındaki yakıtı mı indirdin? Bu kalmış burada.
Mangal yapa yapa geliyor da buna ne yapıyor?
Bu ne yapıyor belli değil.
<laughs>
Neyse. Oo, bu araba şey olmuş. Lan bu arabalar ne oldu? Lan bu arabalar ne oldu?
Limuzin nerede?
Paramparça olmuşlar oğlum. Arkadan gelen limuzin de ne olmuş? Limuzin de mokok olmuş. Burada bir araba bunların bir yer buraların canını acıtmış da acaba neresi bunların canını acıttı? Geriye doğru limuzin dedi ki beni bu hayattan kurtarın, geri geri gidelim. Havada uçan bir şey var. O ne lan? Sen nesin lan?
<laughs> Nerede?
Oğlum. Adamın lastiği kopmuş gidiyor. <laughs> Acaba aha bir tane oradan gidiyor oğlum. <laughs> Bir lastik öyle, bir lastik öyle gitmiş. Vay arkadaş. Bunun aa bu buraya düştü. Vay arkadaş ya. Demek ki bu araba da burada kaldı. Bu saatte hiç gidemedi. Geç. Sıradaki araç. Bu yanıyor. Ulan en iddialı olduğum araba yandı. Galiba lastikler de buna aitti diyeceğim.
Lastik dönmeye devam ediyor. Yok. Bu ne olmuş? Bu lavın içine düşmüş. Lav burada biraz can acıtmış ya. <laughs> Biraz değil, bayağı can acıtmış. Benim buraya bir ayar çekmem lazım. Bu lav yoksa burada çok can acıtır. Hemen geliyorum dostlar. Dostlar orayı düzelttim ama şunu fark ettim. Şu anda sadece bir tane araç geçmiş. Onu göstermem ama bildiğiniz limuzin birinci oldu. Yani o kadar araç içinde limuzinin birinci olması da beni bir şaşırttı valla. 10 numara 5 yıldız. Şimdi ikinci arabaya nasıl seçeceğimize gelirsek, tamam bak ikinci arabaya nasıl seçeceğiz? Öncelikle arabaları yerine getiriyoruz, tamam mı? Daha sonra araçlarımızı değiştiriyoruz. İlk olarak aracımızı oluşturuyoruz. Yeni aracımız ne geliyor bakalım, ne geliyor? Evet dostlar, şimdi ikinci tura geçtik. İlk yarışımızı limuzin kazandı. İlk bölüm olduğu için biraz sıkıntı yaşadık açıkçası, haberiniz olsun. İkinci yarışa geçmeden önce şöyle kutuları oluşturdum, tamam mı? Arabaları ben çıkartmayacağım. Şu anda itibaren sizlerle beraber çıkartacağız. Bakalım ne olacak diyorum. Şöyle ilk arabamızı geçelim kutumuza. 3, 2, 1 diyor. Bakalım nasıl bir araba verecek bize. Hadi güzel bir araba ver. Hadi güzel bir araba ver bize. Hadi güzel bir araba ver. Anası satayım. Bu ne lan? Vay arkadaş, Toyota verdi. O zaman Toyota bir randomize edelim. Bakalım nasıl bir şey verecek bize. Aynen abi ya. Motor vermedi. Keşke motor verseydi. Motorun sıkıntı olmasaydı. Aga be. Lan motor ver bize. Bir motor ver bize. <laughs> Heh, motorlu verdi. Oğlum yukarı boru koydu lan.
Oy, borulu morulu.
Araba borulu morulu oldu.
<chuckles>
Vay arkadaş Yasin. Boru sevenlere selam olsun. <laughs> Sıradaki aracımız bu araç. Bakalım bundan nasıl bir şey oluşturacak. Hadi güzel bir araç oluştur. Anam tok geldi. Ulan biz bu arabayı kötü dersek sıkıntı çıkartırlar bize. Toku değiştirelim kardeş. Ne olur ne olmaz. <laughs> Ha, bana böyle arabalarla gel ya. Bana bununla gel ya. Bakalım ne olacak. Oo, benim şampiyonum bu.
Of.
Oğlum farın birini kim çaldı? Farı çalmışlar. Vay arkadaş.
Yoksa.
<laughs> Sıradaki aracımızda ne geliyor ne geliyor, bastık bakalım ne gelecek. Hadi güzel bir şey getir bana. Hadi güzel bir şey getir. Canını yediğim. Ananı satayım. Astroloji.
Oy.
Oy. Hadi ulan bir de bunu böyle Fırat paket yapsa var ya. Ananı satayım. Nazar ettik, çalıştık.
Motor yok, motor yok, motor yok, motor yok.
Motor yok. Motor tutuş be.
Motor.
Lan olsaydı ne güzel giderdi bu var. Tıkır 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 zıplardı.
<laughs>
Al işte.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Ben bilemem kardeş.
<laughs>
Ben bana yapılanı şey yapacağım yani. Ne diyeyim yani, öyle bir şey. Geç. Sıradaki aracımız da geliyor. Ne geliyor ne geliyor. Bu ne lan?
Gelmeseymiş keşke. <chuckles>
<laughs> Al lan. Random. Al işte. Oğlum kalite kalite. Arabada hiçbir şey yok. O yüzden bak. Arkaya lastik bile koymamışlar. O kadar. <laughs> Tasarruflu arabaymış. Bakalım son aracımız da gelecek. Bu ne lan? Anam i20 mi? i20. Vay arkadaş ya. Geç şöyle bir de şunu yapalım. Bakın ne gelecek. Astroloji ama motor gelmedi. Tüh. Geç pembe pembiş pembiş. Oha Yasin, bu seferki araçlar bir tık sıkıntılı gibi ha. Ne diyorsun? Yeni re.
Abi arka jantını beğendim. Harici yok yani.
Hangisi kazanır sence? Ben şu arabada iddialıyım bak bu.
En sağdaki Toyota.
Ne?
En sağdaki Toyota. Bir farklılık olsun kara jant.
Oğlum kara jant. Oğlum jantı da tutturamamış.
Çalıyor <unintelligible>
Bak burada <laughs> Benim aracım burası. Hadi bakın bakalım kim kazanacak. Evet dostlar, araçları oluşturduk. Şöyle yakınlaştırdım biraz çünkü yola sığsınlar. Çünkü yolu benimseyemiyorlar anladığım kadarıyla. Benimsesinler diye şöyle yaptım. Bakalım nasıl olacak yarış. Hadi bakayım 3 2 1 an itibariyle yarış başladı. Yardım paket. Oğlum kavga çıktı. Oğlum o ne yaptı onu? Arabanın farını kırdı. Vay arkadaş. Ulan <laughs> şu kamyonda bir sıkıntı var. Sadece tekerlekleri şey oldu.
Geziyor orada.
Toyota'lar gidemedi. Şu ikisi yapıştırır gibi ya. İkisi gidiyor. Öbürü nerede lan? Biri burada, öbürü arkada kalmış. Oğlum birinciliği aldı lan bu. Bak ben sana dedim. Bu gariban maribandır ama giderse o gider. Bu da ikinci olarak devam eder. Bir tık sıkıntı. Birazcık sıkıntı Yasin de. Acaba ne olacak? Şular moku. Oha! Adam uçarak gidiyor oğlum.
Oo.
<laughs> Geldiğimiz sahneye bak.
<chuckles>
Adam uçuyor. Adam uçuyor oğlum lan. Vay arkadaş çok iyi lan. Çok iyi lan. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Bayağı gidiyor oğlum adam. Bayağı bildiğin kazandı gibi ya. Şu anda yardır paket. Hardır şaldır kütür patır kütür gitti.
Hadi bakalım.
Birinci alır bu araba. Bu alır abi Yasin'im. Yasin'im bu alır. Yasin bu aldı aldı. Al artık yani. Alsın bir zahmet değil mi yani? <laughs> Kazandı kazandı.
Ondan sonra da engel yok herhalde almaya.
Engel var gibi de anasını satayım bir dakika. Aldı mı? Şuraya geç, okey. Geç lan, geç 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 geç. Sakın durayım deme. Geç. <laughs> Geçti. Oha öbürü. <laughs> Öbürün gelişe bak oğlum.
<chuckles> Bu da geçti abi.
Lan ne yapıyorsun? Manyak adam.
<chuckles>
Vallahi geçti. Kalite edition kardeş. Görüyorsun değil mi? Bunlar nasıl kalite oldu? Bak şu yarışı resmen bitirdi adam be. Helal olsun be. <laughs> 10 numara mal kardeşim. Mis gibi kazandılar. <laughs> Şimdi geçelim sıradaki tura. Dostlar şimdi bak bunların arasında bir sıkıntı var. Mesela şu büyük arabalar bir türlü kalkmıyor. Tamam mı? Onu anlamadım ben. Ve Toyota araçları da kalkmıyor. Biz bu videoyu yaklaşık bu 5. kez kesişimiz. Kese kese yapıyorum açıkçası. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Bence. Olduğu kadar olmadığı kadar. Biraz kısa da olabilir video, bilmiyorum. Yani keseceğim için ne kadar süre geçecek onu bilmiyorum. Neyse. Sıradaki aracımıza geçelim. Şimdi şundan araba oluşturmaya başlayalım aga.
Abi şöyle BMW, Mercedes yok mu ya?
BMW Mercedes. Lan onlar da bozuk arkadaş. Hadi bakalım ne gelecek şimdi sırada ne gelecek. İnşallah oyun çökmeden. O ne lan? Bu ne lan? Ha, okey. Güzel güzel. Yenir yenir. Vallahi güzel. Vallahi Arteon muydu? Aynı Arteon bakalım.
Passat'a benzer araba değil miydi ya?
Arteon işte Arteon. Bastır.
Ha.
Oğlum bu drag paket ama biraz sinirli bir drag pakete benziyor ama motoru yok. Aha motorlu geldi. Oğlum bu niye gitmiyor? Ha gidiyor. Onunu satayım, bu biraz sıkıntılı gidecek ya, haberin olsun.
Bir motor.
<laughs> Bakalım bunda ne gelecek. Yapıştır bakayım. <laughs> Acaba burada ne geliyor? Bak şurada bir seçenekler var ya. Ne yazıyor? İngilizcemiz yok ki bir dakika. <laughs> Bu arabada gene patladık arkadaş. Gene patlarsak sıkıntı bak, ben sana söyleyeyim. Oyun çökme bak. Çökersen sıkıntı. Döverim. Çok pis döverim diyecektim. Adam korktu galiba, geldi. Peugeot kaç?
Ne?
3308. Severiz. Güzel güzel güzel. Şöyle randomize atalım. Bakalım ne verecek. Hadi güzel bir o ana satayım. Bak mis gibi jantlı lastik. O ne oğlum, normal lastiğe bisiklet lastiği jantı takmış. Normal jantı bisiklet lastiği takmışlar. Bu daha iyi oldu. Oha.
Bu oy.
Oy Yasin.
Giderse sıkıntı.
Bu oldu işte.
Ama gider mi o biraz sıkıntı. Sanki araba yandı bile oğlum. Clutch bir şeyler oluyor bu arabaya ama çözemedim. İnşallah gidecek. Dur bakalım. <laughs> Sıradaki aracımıza geçelim. Sen git kardeş. Sen zaten mokokosun. Tamam, senden hayır yoktu bize. Oha oğlum bu ne lan? Mafya paket araba geldi oğlum. <laughs> Ya koskoca mafyaya geldiği hale bak. Çalışmıyor ki, arka lastikleri yok arabanın. Vay arkadaş, giden bir araba olsa okey. Aha. Oğlum.
Ne abi? <chuckles>
<laughs> Birinciliği alacak arabayı buldum Yasin ben. <laughs> Geliyor.
Yok be.
Çok saçma paket arabalar geliyor ya. Öyle böyle değil. Sen git dayı, sen sıkıntılısın. Biz seni daha önce tanıştık seninle. Sen ananı satayım.
<chuckles>
Kabul. Giderse okey. Neden olmasın? Random vehicles yaptık. Gelene bak. Arabanın buraları yamuldu.
Ben bunu tutuyorum abi. <chuckles>
Ben de onu tutuyorum Yasin. Onu herkes tutar yani. Onu bırak da onu sen tut yani. <laughs> Şu gitmedi lan. Borular morular vardı. Belki birinde saplar diye düşündüm de gitmedi. Evet, Seat'tan Zvezdan modlarından hadi bakayım şöyle yapıştır bakayım ne gelecek.
Alfa Romeo'ya benzedi abi araba.
Oğlum araba ortaya karışık bir şey oldu mu? Oha. Ben bunu tutuyorum. <laughs> Hadi bakayım bakalım ne olacak.
Yok bu küçük bu küçük.
Yarış başlasın. Oha, FPS'e bak, anasını satayım.
<chuckles>
Yarış başladı. Oğlum bu şey ne yapıyor ya? Range Rover aldı gidiyor vallahi. İkisini eledi.
Range Rover tam mafyaymış abi.
Bak geliyor geliyor geliyor. Bak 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 bak. Güm. <laughs> Kral son maçını kazanmalı. <laughs> Aa, ön lastiği koptu lan onun.
Aa, ne adım lan.
Tır geliyor oğlum, tır geliyor. Yemin ederim var ya. Tam geliyor, tam geliyor da nasıl geliyor? Anası satayım. Vura vura gidiyor. Lan yürü yürü. Birinci de alemde. Bu gitti zaten. Elen. Oha. Oha.
Oha.
Oha. Oha. Oha. Bu birinci alır mı? Lastikleri koptu. Birazcık sıkıntı. Allah.
Yok be yok.
Dalda asılır mı? Asılmadı. Asılsaydı iyi akardı ama olmadı be. Olay değildi. <laughs> Evet, birinciyi oğlum adam önüne almış götürüyor lan Yasin. Adam önüne arabayı almış götürüyor lan.
Koruma devri işte. <chuckles>
Ne yapıyor? Bu da gidiyor hala. Nasıl gidiyor lan burada? <laughs> Yazık lan, yazık buna. Anasını satayım. <laughs> Oğlum ikinci olacak lan böyle giderse. Yanlışlıkla ikinci yapacak arabayı. Aha burada arabalar gider. Ara. Tır ulan, tır dedik, tır dedik, tır ikinci oldu ha. Bir dakika, bu elendi. Tır birinci oldu lan.
Ama hasarsız gitti. Harbi mi? Ne dedim sana ben?
Oğlum. Tır nasıl birinci olurum bu maçta?
İki deli bir araya gelmememizdik.
Bir de en son taktı biliyor musun? <chuckles>
Oğlum bunlar hepsi mokok oldu lan. Vay arkadaş. Tır birinci oldu. Vay arkadaş ya. Sen şu işi kes. Vallahi tır birinci oldu. O yüzden tırı değiştiriyorum. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Vallahi birinci olması. Güzel bir şekilde gitmesini bekliyordum ama birinci olması bekliyordum. Oo, Burak'ın arabası. Burak ve şeyin arabası. Neydi o ya? Bu geçen gün bir attım ya ekipten. Beraber arabaları. <laughs> Oğlum hadi lan. Yakıt koyun şu arabaya. Oğlum bir yakıt lan, bir yakıt. Anam yakıtı varmış da arabanın. Ben boşuna değiştiriyormuşum. <laughs> Acaba çalışmıyor bir de, hepsinde var mıydı? Gel bak şöyle. Ne olacak? Hadi randomize. Bu arabada sıkıntı var aga. Bu arabada sorun var. Bu araba bir türlü değişmiyor. Aha değişti. Ha, Lada. Lada!
Rus plakalı.
<laughs> Orus. Anasını satayım. Araba döküldü anasını satayım.
Ne oldu lan arabaya?
Parçaları çalmayı anladım da parçası araba ilk defa gördüm. Oy. Birazcık sıkıntı Yasin, haberin olsun bak. Bir tık sıkıntı birazcık. Birazcık sıkıntı. Az bir şey. Bakalım bu ne olacak. Yardır paket. Gelsin güzel bir araba. Haydi. Başımıza taşlar gelecek.
Yok bundan bir şey beklemiyorum.
Aha, arabanın parçası yok. Lastiksiz araba yapmışlar. Bir daha yapayım. Büyük ihtimal bu araba şey modu olduğu için bunu değiştireceğim beyler. Çünkü bu arabada config olmuyor. Config yok. Bunlar büyük arabalarda config olayı da bir tık sıkıntı yaşatabiliyor. Bu da onlardan biri çünkü sağ üstte error verdi. Ne geldi? Gene mi Toyota ya?
Evet, bir şey boz.
Arkadaş Toyota sıkıntılı bu oyunda ya. Oğlum Allah'tan bak. Kare jant geliyor. Tamam mı? Derse süreceğim de motor niye gelmiyor anasını satayım? 4 tane. Yok. Gider mi? Araba geri geri gidiyor anasını satayım.
<chuckles>
<laughs> Bak R'ye taktım ileri gidiyor. Anası bunu kabul. Gidiyorsa okey. <laughs> Geç. Araba geri geri gidiyor. <laughs> Benlik bir sıkıntı yok. Ben sürerim. O giderse okey. Gitmezse eyvallah yani. Yapıştır bakayım Zvezdan'dan Seat'a. Hadi bakayım. Ne gelecek? Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bir daha değiştir. Ya şunu adam akıllı bir şey oluştursana ya. Abicim motor ekliyorsun. Yakıt koymuyorsun. Janta bak anasını satayım. Adamın aklını alırdı o. Yemin var ya kafa koparır öyle böyle değil. <laughs> Hadi oluştur lan. Hadi.
Bir gaza bassana belki çalışır. Aa, benzin şeyi yok ya gerçi.
Benzin yok la. Benzin olsa zaten çalıştırırım. Evet son aracımız bu değil mi? Aynen. Hadi güzel bir araç ver bize be.
Hadi güzel bir şey var ya.
Hadi güzel bir mod ver bize be. Hadi aslanım. Hadi lan. Hadi lan.
Okey.
Hmm.
Hadi güzel sorunsuz bir araba ver bize. Oha. Kaplamayı kes.
Araba da değil mi? Sedan değil miydi ya?
Oğlum D'ye de ama geri gidiyor. Adamlar bunu nasıl bir konfig mantığı yapmışlarsa. <laughs> O adam sedandan şeye geçti. Düşün artık o derece. <laughs> Hadi bakayım yarışalım ne olacak. Hazır mısın Yasin kardeş? Bu yarışın sonucu bir tık sıkıntı.
Hazırım.
Çünkü haritayı çizmeyi unutmuşuz. Yani önce haritamızı çizelim.
Peki taksi çıkmasa Ege'ye ne demeli?
O üst düzey taksi çıkması öyle böyle değil yani. Dur şuraya gitsin kazansın anasını satayım. Hadi bakayım. Yardır paket. Yarış başlasın. Aa bak o ikisi geri geri gidecekti zaten. Belli yani onlar gidemeyecek. <laughs> Geri geri geliyorlar yola. <laughs> Oğlum bak ben sana ne dedim? Birinci bu araba olacak demedim mi? Dedim. Şu önden bakalım şimdi izleyelim gidelim.
Ege'nin antene baksana bir.
Ege'nin neyine bakayım. Oğlum Ege geliyor lan.
Antenine bak antenine. Kopmadan.
Anasını satayım. Kaza yapma bir daha yolu. Lan yapma, geçiyor lan, geçiyor lan, geçiyor. Ana. <laughs> Kumpas kurdu. Böyle bir kumpas görmedim. Ulan üçüncü nerede? Oğlum Ege toplarsa üçüncü nerede? Zar zor gidiyor. Bunlar burada ölmüş. Bu ne yapıyor? Bu geri kaçıyor. Dedi ki bu ona bir şey yapan bana neler yapmaz deyip. Oğlum bu nereye gitmiş lan? Bu yoldan çıkmış. <laughs> Ege Pert Edition. <laughs> Para pırçık olmuş.
Video mu çekiyorsun lan?
Video çıkmış ki kardeş. <laughs> Mokok oldu. Birincimiz yok. Ve arkadaş araba buraya doğru gidiyor.
Olmasın boşver.
Oğlum gider mi lan bir araba? Hadi aha gidiyor. Oğlum <laughs> lan bunun şeyleri yok. Bu nasıl gidecek ki? Neydi? Lastiği yok Yasin. Jantın üzerine arabayı götürmeye çalışmışız. Manyağız lan biz. <laughs> Ya lastiğin üzerine araba gider mi? Gider. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bu mesela ne yaptığı hakkında hiçbir fikri yok. Kendi kendine eğleniyor burada. Burada Egea burada kalmış. Egea pert olmuş belli. Bu araba da gidemiyor. Bu zaten ne yaptığı belli değil. O zaman Mokoko. Hangisi en çok gittiyse onu birinci seçelim. Nasıl fikir?
Ege'ye galiba.
Egea 1'de mi? Ege'ye geçen yok abi. Aynen Egea 1'de. O zaman Egea iyisin. İyisin. Neredesin? Ege hala gitmeye çalışıyor. Git duvara vuruyor. <laughs> Ege psikopat galiba ya. <laughs> O da güzel. O da güzel. Bundan daha psikopat adamları da gördük ama bundan daha psikopatını bugün görmedik. Geç. O zaman sıradaki araca geçelim. Ege'ye birinci sayıyorum dostlar çünkü ya da hiçbirini saymıyorum lan. Hepiniz sınıfta kaldı. Püh size. Daha iyi olabilirdiniz. Geç. Oo.
Bunun modifiyesi güzel bir şey olabilir.
Oo. Hadi bakalım.
Aynen Yasin, güzel bir şey olabilir. Arabayı.
Düzgün bir şey ver işte ya.
Bir şey söyleyeceğim. Gel tankını biz koyalım. Araba oluşturdu ya. Tankını biz koyalım, tamam mı? Eğer yakıtı farklıysa dizelden gazoline çekelim.
Okey.
Ya en azından oluştursa tamam. Ne olursa. Çünkü çok uğraştıracak öbür türlü. Belli ki. Şöyle yapıştır bakayım. 3 206.
Oo. <laughs>
Bu biraz sıkıntı.
Hadi bakalım ne gelecek modifiyede.
Bakalım ne gelecek. Başımıza taşlar mı değecek? Oğlum sadece jant değişti. BMW jantı koydu oğlum. Oha.
Belki motor da değişmiştir.
BMW ne? Mercedes motoru. <laughs> Gel bakalım dayıcım. Senden yana Toyota'da yani hiçbir şekilde yüzümüz gülmedi bu videoda ya. Hepsi sorunlu çıktı arkadaş. Hepsi. <laughs> Birazcık sıkıntı. Birazcık birazcık. Olur öyle şeyler mi? Olur mu Yasin böyle? Pastır lan. <laughs>
O. Oo. <laughs>
Ben bilmem kardeşim. Ananı satayım. Giderse birinci olur. Ama gider mi o biraz sıkıntı işte. <laughs> Leon gel bakayım kardeş. Daha demin iyi gittin de adam iyi kumpas kurdu ha bu. Allah bir koydu yandan. Mis gibi 10 numara kaza yapıştırdı. Miata. Şuna bir bas bakayım. Ne gelecek? Bu ne lan? Oyun F1.
Üstüne niye peçete atmışlar abi?
Arabayı peşte atmışlar. Anlayan anlar. <laughs> Ulan değiş bakayım. Sana ne gelecek? Haydi. Birazcık sıkıntı olmaya başladı gibi ya. Ha? Oh my god.
Volkswagen GT değil mi bu ya?
Volkswagen GT de dur şimdi. Bak sadece tankı değiştireceğiz, tamam mı? Çünkü öbür türlü bu iş olmayacak gibi, ben onu anladım. Bu da şöyle dizele çekiyoruz. Araba çünkü dizel motor. Çalış. Hadi bakalım. Yasin. 3 2 1 yarış başladı. Biraz FPS kaybolmaya başladı. Oğlum peçte geçiyor mu? Aha peçte 1'de. Peçte aldı gidiyor Allah.
Ben de peçete tutuyorum abi.
Peçte mi tutuyor? Bunlar ne yapıyor? Bak bunun bir tekeri geriye gidiyor, bir tekeri ileri gidiyor.
Tabii tabii.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Yani. Peçte 1'de oğlum ya.
Daha rampaya ulaşmamış.
Aga peçte 1 ya. Peçte adamın ismini peçte yaptık ya. Anasını satayım. Kaza yapmayacaksın. İşte o kaza yapmasaydın şu an farklı bir şeyler konuşabilirdik dayı oğlu. Anasını satayım. Aa lastik gitti. Arabanın mokoko oldu.
Biz bakıyoruz diye oldu.
Valla nazara bak ya. Böyle de oğlum. Çok hızlı nazar değdirdik lan Yasin. Vallahi çok hızlı. Aa birinci değişti. Yavaş lan yavaş.
Buraya geliyor lan.
Oğlum kaçtan gidiyorsun? Oha. Yasin bir bu. Ben sana söyleyeyim. Ops. Lan yavaş yavaş yavaş. Gidiyor mu sıkıntı yok.
Güzel yerden ya.
<laughs> Gene de ilerledi ha. Vallahi gene de ilerledi. Sakin sakin sakin. Allah Allah ah.
Tamam geçti geçti.
Birincimiz bu Yasin. Allah birincimiz bu. Bence çok güzel geldi ha. İyi ki de sadece tankını değiştirerek kurtulmuşuz bu olaydan. Yoksa sıkıntı yaşardık. Bu olay bizim başımıza patlardı.
Ben bunu beklemiyordum bu kadar geleceğini.
Vallahi ben de bunu beklemiyorum. Ben bunu ne olur diyordum biliyor musun? Bir yerde patlar kalır çünkü arka tekerleklere baksana abi, bu ne lan? Tırtık mırtıklar lastik koymuşlar. <laughs> Ama birinci bu. Keşke şunu normalde yapabilsem kapak resminde bunu kullanırdım ya. Çok güzel oldu ya. Vallahi 10 numara oldu. <laughs> Hatta kapak resmini çeksem mi şimdi? <laughs> Bu arabayla kapak resmi çekmek lazım. Neyse. Bir yarış daha yapalım Yasin be. Ha? Bir yarış daha kara. Son yarışımız olsun.
Tamam.
Hadi son yarışımız olsun. Şu arabadan başlayalım. Astroloji. Güzel. Güzel. Şöyle randomize atalım bir. Hadi bakayım. Ananı satayım. Limuzin.
Oy.
Bir tık sıkıntı. Bir tık sıkıntı.
Ben bunu tutuyorum abi.
Tabii onu tutarsın Yasin. Ben de bunu tutuyorum. Ne gelirse. Bakalım ne gelecek. Gel artık. Bu ne lan? Hyundai ne lan bu? Ben bu arabayı ilk defa görüyorum lan. Oğlum ben bu arabayı çekmedim ha videosunu. Anasını satayım.
Ben de ilk defa görüyorum.
<laughs> Lan ilk defa modu indirmiş.
Ön tarafı çok tanıdık geliyordu arkası.
Ananı satayım.
Oy.
Test yazıyor. Hepinizi testten geçirecek o derece. Biraz sıkıntı olacak gibi ya. Bayağı sıkıntı var Yasin bu yarışta. Bu yarış var ya, final öyle böyle değil olmayacak ha. Ben sana söyleyeyim. Bayağı sıkıntılı bir yarış geçireceğiz. Haberin olsun. Ananı satayım. Bu arabayı da bir kere bile sürdüm. Ondan sonra unuttum, kaldı öyle ya. Ve araba çalışıyor mu? Motoru patladı ya. <laughs> Allah Allah. Dur değiş. Bu olmaz aga, motor patladı. Araba gidemiyor ki. <laughs> Gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Geç sıradaki aracımız. Daha demin birinciyle tam gidiyordu. Kaza yaptı. Yoksa kesin birinciydi o araba var ya. Belliydi yani, tipinden belliydi.
Aynen.
Ben bir... Oo Yasin.
Yok abi bundan beklentim benim ya. Bu ne böyle kara kutu gibi.
Oğlum niye geri geri gidiyor bu arabalar ya? Dört çeker alalım da. Giderse geri geri bir de geri geri gidip birinci oluyormuş. Ne gülerim var ya. <laughs> Ben şu gidemedi. Ananı. Bu ne lan? Çakma transporter. <laughs> Hastır, borucu transporter. <laughs>
<chuckles>
O zaman bütün arabalar şu an tamam.
Borular ne böyle ya?
Borular sen en yakın arkadaşını gönderme. <laughs> Çok kötü bir espri ya. Şimdi ben şunu şöyle bir seçeyim. Gidecekleri yolu. Bir sonraki bölümde çok güzel bir harita var. Orada yapacağım dostlar. Şimdi bu harita tam bu iş için elverişli değil ama yapayım dedim yani. Testi yapayım. Sonra bu serileri gidiyorlar, başkaları yapıyorlar. Ben yapınca da bilmem ne yaptın falan filan yazan olur. Canımı sıkıyorlar. Onların canımı sıkmasınlar diye ben videoyu hızlı çekeyim dedim. Şimdi bir dakika. Bunlar böyle çok yakın olursa birbirine büyük ihtimal çarparlar. O yüzden ufaktan şöyle çok ufaktan şöyle ayırayım aralarını. Aralarda taklar var. Aralarda. Tamam. Hazır mıyız Yasin? Bak başlatıyorum. Başlattım. Son yarış.
Hadi bakalım.
Oğlum sen niye gitmiyorsun? Bu gidemedi.
Ben kabul etmiyorum bu yarışı.
Aga.
<laughs>
Şş. Ben dedim ya, birinci olacak araba belli yani burada. Ya anladın mı Yasin? Birincilik aldı aga. Geliyor arkadakiler de, arkada bir şeyler uçuyor gibi ya.
Allah hiç fikrim yok ki bir şey demeyeceğim bu arabaya.
Oo. Bu da geliyor. Bu ikisi burada ölmüş. Oğlum bu nerede? Bu kaçıncı? Üçüncü mü? Transporter. Öndekiler fren koyarsa bu borular onlara. <laughs> Oğlum bir şey uçtu orada ama ne uçtu acaba? <laughs> Birincimiz burada Yasin geliyor bak.
Duruşu da güzelmiş arabanın ha.
İki bu. Aha uçar. Fren koymasa iyiydi. Oğlum bunlar. Lan frene basma oğlum. Ak git işte, ak git. Lan yapma lan, bas bas. Bunun motoru bozuldu galiba Yasin. Gitmiyor, gaza basmıyor. Birincimiz bu ya. Belliydi oğlum birinci oldu.
Allah bizim bir tane koltuk vardı, ona ne oldu?
Koltuk bıraktı koltuğu. Bak geliyor arkada, takla ata ata geliyor. Bak gelişe bak, gelişe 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 gelişe.
He.
Normal gelen yok arkadaş. <laughs> Nereye gidiyorsun sen, nereye? Nerede öbür nerede? Bak o da geliyor, bak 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 gelişe bak. Oh maşallah maşallah. Bir tane normal siren olsa dişimizi kırmayalım da lazım olur gene de. Bu ne oğlum lan? <laughs> Mokak olmuş ki bak. <laughs> Evet dostlar, bugünkü dakika 34 diye yazsan, 33 50 diye yazsan gelsin bana. 33 50 diye not al.
Tamam.
Evet dostlar, bugünlük videomuz bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu testi yapayım mı, devamı gelsin mi random bir şekilde. Şöyle yapabiliriz. Config'i değiştirmeyiz. Normal arabaları da drag yarışı yaptırabilirim. Haberiniz olsun. Onu farklı bir şekilde yaparım. O da ayrı bir şey olur aslında. Farklı bir seri yaparız. Normal drag yarışı. Drag pistinde arabaları vs attırabilirim. Ama uzun bir yol bulmam lazım o için. Yani büyük bir aslında böyle bir şeyler düşüneceğim. Arabalı hız testi yapabilirim. Bir şeyler var aklımda. Gelecek gelecek. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu çok kez kestim biliyorum. Deneme yaptık çünkü denediğimiz çoğu şey olmadı ama en sonunda başardık mı başardık. Öyle diyelim. Hadi bakayım. Hayırlı olsun. İyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyelim. Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz dostlar. Allah'a emanet.